Evet, şu anda da aramızda önemli konuklarımız var. seksen dokuzuncu yıl Cumhuriyet Rallisi öncesinde, evet, Sayın Bekir Kuvvet Erim İsabeyli Belediye Başkanı olarak, bence ev sahibi olarak ilk önce mikrofonu kendisine vermek istiyorum.
Yarışları yapacağız. Ee, ve ben bu sporda e, emeği geçenleri e, kutluyorum. Sporculara başarılar diliyorum. Ben dahil. Teşekkür ederim. Ben sözü Sayın Milletvekilimiz e, Gültekin Kılıç Bey'e veriyorum.
Çok değerli il başkanım, Nazilli Ticaret Odası Başkanım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli yarışmacı misafirlerimiz, organizatör e, arkadaşlarımız, Nazilli'miz için, İsabeyli'miz için bir gurur vesilesi. Pek çok ilde araba yarışları denince sadece televizyonda ara sıra seyredilen bir şey. Ama biz burada birkaç yıldır bunu canlı olarak izleme, görme fırsatına, start verme şansına sahip olduk. Bizleri bu keyfi yaşattığı için ben başta İsabeyli Belediye Başkanımız Bekir Kuvvet Erim'e ve Feder'e e, özel bir an yaşamamıza vesile oldular. Ben bütün
Organize edilmesini temenni ediyorum. E ben de ufak bir kendimle ilgili bir bilgi vereyim. Ben de geçtiğimiz sekiz on sene öncesine kadar Ege'de yapılan go-kart bölgesel şampiyonalarında kupalarım var, birinciliklerim var, ikinciliklerim var. Onun için bu organizasyon inanın beni çok heyecanlandırıyor. İnşallah kazasız belasız bir yarış olmasını temenni ediyorum. Tüm katılımcılara, yakınlarına başarılar diliyorum. Kazası belası olsun, hayırlı olsun diyorum.
Kulübü Başkanı Mustafa Şairoğlu yarışın öncü otosunu parkura doğru gönderiyor ve bu açılışı yapıyor. Ve şu anda da belediye başkanımız Kuvvet Erim'i buraya bekliyorum. Benim bulunduğum noktaya ve saygıdeğer protokolümüz halinde başkandan onun sözünü de aldık. doksanıncı yılda yarışır bir Cumhuriyet Rallisi'ni yine İsabeyli'de yapmak üzere. Evet, şu anda aramızda bulunan Aydın Milletvekilimiz Ali Gültekin Kılıç e, Kuvvet Erim'e start veriyor. Kuvvet Erim son derece iddialı bir yarışmacı. Bu rallinin galibi olabilir. Ve e, şu anda da evet gönderiyoruz. Evet, şu anda gönderdik. Ve Ali Gültekin Kılıç'tan sonra da Evet, Sadık Atay, AK Parti İl Başkanı startı verdi. Ve şimdi evet, Berkay'ın startını, Berkay Şantar'ın günün iddialı üçüncü otomobili ve üçüncü sırada. Taceddin Pirinç startı veriyor. Ve onu da gönderiyoruz. Ve Nazi. Evet, şu anda şampiyonun iddialı, kupanın iddialı ismi Orçun Mural'a startı verecek. Evet, bekliyoruz. Ve Orçun'u da Esat Ersin'e Orçun gönderiyor. Ve kendisine teşekkür ediyoruz. Ali İhsan Dilmen startı veriyor. Evet, şimdi Milli Eğitim Müdürümüzü alıyoruz. Startını veriyor. Evet, gördüğünüz gibi tüm Nazilli ve İsabeylilerin ortak katkılarıyla evet herkesin bu yarışta bir sporcusu oluyor böylece. Artık herkes kendi sporcusu, bakalım. Evet, Neşe Hanım. Evet, Pakize Hanım da başkanımızın kardeşi. Evet, İsabeyli Belediye Başkanımızın kardeşi Pakize Hanım. Ve evet, otomobilde start alan Dinçer'in eşi. Evet, Melis Hanım da o ikisi birden Dinçer'i uğurlayacaklar. Evet, bu arada Sencer Erim'i davet ediyorum.